Bölgemizde çok sık yaşadığımız facialardan bir tanesini daha yaşadık. Devamlı dile getiriyoruz. Buradaki iş güvenliğindeki en büyük sıkıntı yetersiz personel çalıştırılması. Bunun nedeniyle daha önceki grizu facialarında da benzer sıkıntıları yaşadık, tespit ettik. Bunlar raporlara da girdi. Norm kadro doldurulmadığı için çok az sayıda işçimiz çalışıyor. Vekilimin de bahsettiği gibi şu an 2000 işçi alımı olacak ama bu zaten emekli olacak personel sayısıyla aynı. Yani ancak mevcut sayıyı korumaya bile yetebileceği soru işareti. Gene ülkemizin ayrı bir tablosunu yaşadık. Hayatını kaybeden işçimiz son derece tecrübeli orada bir işçimiz, emekliliği hak etmiş bir işçimiz ama çocuğunun okul süreci devam ettiği için onun bitim sürecine kadar çalışmak zorunda olduğunu ifade eden arkadaşlarına da bir emekçi kardeşimiz. Maalesef yeterli kadro olmadığı için böyle bir olayı yaşadık. Bunun yerinde giderilmesi için norm kadronun mutlaka doldurulması gerekiyor. Yoksa biz bu tür faciaları maalesef göz göre göre yaşamaya devam ediyoruz. Bu olayda da başka ihmal olup olmadığını tabii ki takipçisiyiz. Bununla ilgili soruşturma da başlatıldı. Biz de kendimiz takip ediyoruz. Tabii ki dileğimiz böyle bir şeyin bir daha asla yaşanmaması, dünyanın hiçbir yerinde yaşanmaması. Ama gerekli önlemler alınmadığı sürece de maalesef aynı şeyleri yaşamaya devam ediyoruz.